Köyümüzün camisi depremden sonra hasar gördü. Çatlamalar var. Tehlikeli, yan taraflarında evler olduğu için tehlikeli bir şekil alıyor. Ondan dolayı caminin vinçle yıkılmasına karar verildi. Depremde zarar görmüştü camimiz. Evet. Allah'ın şu an yıkılacak. Allah'ım şuna bak ya. Allah Allah. Allahu Ekber. Gitti. Of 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 of. Yan taraflarda ev var. Evlere zarar verilmesin diye vinç yardımıyla yıkımı başlayacak. Köyümüzün camisi depremden sonra hasar gördü. Çatlamalar var. Tehlikeli, yan taraflarında evler olduğu için tehlikeli bir şekil alıyor. Ondan dolayı caminin vinçle yıkılmasına karar verildi.